25 Eylül. Direndiğin düşüncelere enerji verirsin. Olabilme şansını artırırsın. Bir fikir aklına yer ettiğinde önünde durduğun kapının kapalı oluşuna ya da yeni çıkış yolları arayışına takılıp kalmak beyni durağanlaştırır, görüşü daraltır. Akışına bırakmakta zorlanırsan bedeni zorlayacak, kan akışını hızlandıracak bir çaba içine gir. Toprakla uğraş, birkaç saat sürecek bir doğa yürüyüşüne çık ya da benzeri yorucu bir spor yap. Bedensel yorgunluk zihinsel boşalımdır. Kan dolaşımının hızlanması da beyne daha çok kan pompalanması demektir. Yüksek kan akışı aklına takılan tortuları temizleyecek, düşüncelerine netlik sağlayacaktır. Bunun sonucunda olumsuz düşüncelerini değiştirme yolları bulur ya da önemsizliğinin farkına varırsın.